Efendim Müge abla.
Nareciğim merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi işte. Nareciğim biliyorum daha yaran çok taze. Yeni iyileşiyor. İşe başlamana daha var ama benim senin yardımına ihtiyacım var. Marina'ya gelebilir misin?
Müge abla benim yaram iyileşti. Ben de zaten haftaya çalışmayı düşünüyordum. Bugünden gelirim ama ne oldu? Kahraman Bey'le mi karşılaştın?
Sen gel ben anlatacağım. Ama acil gel, olur mu?
Tamam, tamam. Ben sadece biraz uzaktayım, hemen çıkıyorum. Tamam.
Tamam.
Baba, annem nerede?
Bak geliyor.
Annem sinirli mi? Sen mi sinirlendirdin?
Acık ben sinirlendirmiş olabilirim. Ama acık.
Sen bunu hep yapıyorsun. Biliyorsun değil mi?
Yok. Bunu yıllardır yapmadım.
Meleğim, uyandın mı sen? Uyandıysan gidelim mi? Benim marinaya gitmem lazım.
Ne yapacağım ben neden?
Anne, sen babamla konuşmuyor musun?
Meleğim bak, sabahki kekin yarım kalmış. Bunu şimdi mi yemek istersin yoksa sonra mı?
Of. Siz de yalnız bırakmaya gelmiyorsunuz he.
Niye öyle dedin?
Baksana, ben uyurken yine kavga etmişsiniz.
Ha, Evet, evet oldu öyle bir şey.
Ha, yaptık öyle. Kavga gibi. Kavga. Kavga gibi bir şey.
Siz de artık büyüyün. Yoksa böyle kavga ederseniz beni hakim ikinize de vermez. Sonra bensiz kalırsınız.